Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Sübhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Senden utanmadım hemen, ettim hata gizli ayan. Vurma yüzüme el aman, cümrüm ile geldim sana. Sübhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Adın senin Gaffar iken, ayıp örtücü Settar iken, kime gidem sen var iken, cümrüm ile geldim sana. Sübhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Sübhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Estağfirullah, estağfirullah el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Allah'ım günahkarız. Allah'ım bizleri affeyle. Peygamber şefaatine erişmemizi nail eyle ya Rabbi.